Sevgili seyirciler merhaba. Gezelim tozalım başlıyor. Gördüğünüz gibi Orta Anadolu'nun ortasında Nevşehir'deyiz. Güzellikler diyarındayız. Masal bir diyardayız. Hani cennet ülkemin cennet köşeleri diyorum ya, tam da öyle bir yerdeyiz. Nevşehir'den Ürgüp'e, Ürgüp'ten Ortahisar'a geldik. Ortahisar'daki güzellikleri, renkleri, sesleri sizle paylaşacağız. Hoş geldiniz, hoşluklar getirdiniz. Gezelim, tozalım başlıyor.
Şu güzelleri bana yaz ninna.
Görüyorsunuz sevgili seyirciler, keyif yapıyorum yani.
Taşa çaldım ayva ile narımı.
Şurada böyle bir keyif yapıyorum. Sevgili seyirciler, eski kervan yollarından, bağların arasından Ortahisar'a doğru yürüyoruz.
Sevgili seyirciler, biliyorsunuz asfaltlardan ziyade böyle yerleri tercih ediyorum. Doğal ortamdan şehre girmeye, yerleşime girmeye gayret ediyorum. Gidiyoruz yavaş yavaş Ortahisar'a. Yalnız arkamda bakın şu anda muhtemelen görüyorsunuz. Nereyi görüyorsunuz? Uçhisar'ı da görüyorsunuz. Ama biz Uçhisar'a gitmiyoruz. Nereye gidiyoruz? Ortahisar'a gidiyoruz. Hadi buyurun. Sevgili seyirciler, görüyorsunuz. Ortahisar arkamda gözüktü. Aşağı yukarı Nevşehir'den 12-13 kilometre yol yapıyorsunuz. Ürgüp'ten 5 kilometre, Ankara'dan 275-300 kilometre yol yaptığınız zaman Ortahisar'a geliyorsunuz. Buyurun. Nanananan. Ortahisar. Sevgili seyirciler, hadi buyurun Ortahisar. Buyurun. Sevgili seyirciler, Ortahisar'ın tarihine bakıldığı zaman açıkçası çok belge görülmüyor. Yani somut belgeler yok. Ama ilk yerleşimin hayatın eski en eski devirlere dayandığıyla ilgili bazı kalıntılara rastlanmış. Mesela Hititliler döneminde kervanların konakladığı kaleler var. Yani dışarıdan tırmanılması zor ama belli girişleri olan kervanların, ticari kervanların konakladığı kaleler var. Sonra Roma döneminde bu kaleler yerleşim yeri olmaya başlamış. Civarda zaten çok sayıda kayalara oyulmuş ev, kilise, manastır benzeri yapılar var. Sonra Roma'dan sonra Bizans'ta, Selçuklu'da ve Osmanlı'da bu devam etmiş. Yani ilk Türk kasabası denilen dönemde 1270-1280 yıllarında da Horasan erenlerinden Hibe Dede 8 kardeşiyle buraya geliyor. Dere yatağı o zamanki adıyla Atlı'ya yerleşiyor. Kalenin civarına yerleşiyor. Zamanın içinde de zaten günümüzde görüyorsunuz kasaba Ortahisar Kalesi'nin civarında oluşuyor.
Kaşların karasına, kaşların karasına, kurbanım arasına, kurbanım arasına. Anca sen merhem olun, anca sen merhem olun kalbimin yarasına, gönlümün yarasına, kalbimin yarasına, gönlümün yarasına.
Sevgili seyirciler, Ortahisar Kalesi'nin hemen karşısında İshak Kalesi'nin önündeyiz. Arkamda görüyorsunuz. İshak Kalesi de Ortahisar Kalesi gibi o kadar olmasa bile zaman zaman savunma maksatlı kullanılmış bir kale. Rivayete göre Osmanlı Padişahı Fatih Sultan Mehmet'in komutanlarından İshak Paşa seferden dönerken bu kaleyi fethediyor. Dolayısıyla İshak Paşa'nın adından dolayı da kalenin adı İshak Kalesi oluyor. İshak Kalesi başka bir rivayete göre de Ortahisar Kalesi ile İshak Kalesi'nin arasında bir tünel varmış vakti zamanında ve bu tünelden yaşayan halk özellikle savaş dönemleri aşağıda suyun bulunduğu Balkan Deresi'ne iniyorlar ve ihtiyaçlarını oradan karşılayıp bu tüneli kullanarak evlerine ya da ibadethanelerine su taşıyorlarmış. Rivayet.
Çayır çimen geze geze of, çayır çimen geze geze of. Oldum ben bir geveze, kızına gönül verdim, darılma hanım teyze of nenem of. Kızına gönül verdim, darılma hanım teyze of nenem of.
Sevgili seyirciler, görüyorsunuz Ortahisar'da Kızılçukur Vadisi'nin hemen başındayız. Biraz sonra güneşi batıracağız. Misafirlerimiz var. Çin'den var, Brezilya'dan var, Türkiye'den var. Ali abi ve arkadaşları yine bizim için güzel bir eser okuyacaklar. Ne söyleyeceksiniz abi?
Ayrılık treni okuyacağız.
Akşam güneşi bana da gelsin.
Evet.
Şuradan sokayım ki.
Ayrılık treni okuyoruz. Evet.
Hadi buyur abi.
Yıllar önce açılmıştı aramız, yine bugün hatırıma sen geldin. Kabuk tutmuş küllenmişti yaramız, yine bugün hatırıma sen geldin. Pas tutmuştu küllenmişti yaramız, yine bugün hatırıma sen geldin. Ayrılık treni gelip geçerken, sevda dağlarımı delip geçerken, herkes kendisine bir yar seçerken, yine bugün hatırıma sen geldin. Ayrılık treni gelip geçerken, sevda dağlarımı delip geçerken, herkes kendisine bir yar seçerken, yine bugün hatırıma sen geldin. Ne bir mektup ne haberin beklerim, sır diyerek sevdamızı sakladım. Şöyle geçen yıllarımı yokladım, yine bugün hatırıma sen geldin. Şöyle geçen yıllarımı yokladım, yine bugün hatırıma sen geldin. Ayrılık treni gelip geçerken, sevda dağlarımı delip geçerken, herkes kendisine bir yar seçerken, yine bugün hatırıma sen geldin. Ayrılık treni gelip geçerken, sevda dağlarımı delip geçerken, herkes kendisine bir yar seçerken, yine bugün hatırıma sen geldin. Yine bugün hatırıma sen geldin.
Sen Wow! Ali abi sen arkayı görmüyorsun ya. Millet uçtu uçtu. Şimdi sevgili seyirciler eğleniyoruz, ne güzel. Turistik bir bölgedeyiz. Dünyanın dört bir yanından insanlar gelmiş. Ali abinin, Ali Taşkıran'ın müziğiyle eğleniyorlar. O zaman şöyle bir şey yapıyoruz. Bir geziyoruz, tozuyoruz. Tekrar konuklarla beraber devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum hepinize.
Sevgili seyirciler, gezip tozmaya devam ediyoruz. Ortahisar'dayız. Aşağı yukarı Ortahisar'ın 4000'e yakın nüfusu var. Tabi zaman zaman azalıyor, çoğalıyor. Ama ortalaması bu. Ürgüp'e bağlı bir belde. Ve Ortahisar denince illaki Ortahisar Kalesi en önde duran çok önemli bir mekan. O zaman ne yapıyoruz? Sizin için bir Ortahisar Kalesi'ne şöyle tırmanıyoruz. Bakalım hangi güzellikler bizi bekliyor. Hadi buyurun. Sevgili seyirciler, kalenin kapısını tuttum. Paralarını alacağım birazdan. Şimdi bunlara torpil yaptım. Parasız geçiyorlar ama yukarıda alacağım paraları. Hadi buyurun gidiyoruz. Sevgili seyirciler, yavaş yavaş kaleye doğru tırmanmaya başladık. Görüyorsunuz yukarıda misafirler var. Yurt dışından gelen, yurt içinden gelen misafirler var. Yavaş yavaş tırmanıyorlar. Gel bacım. Şimdi tabii her yörenin insanı kendiyle ilgili değerleri elbette ki benden daha iyi biliyor. Dolayısıyla ben kapıdan girerken ablamla selamlaştım. İsim neydi?
Fatma.
Fatma ablayla gel, tabii öyle gel, şuraya kadar gel. Dedim ki ne haber? İyi dedi, gruplarım var, onları bekliyorum. Ne yapıyorsun gruplarını? Kaleyi mi anlatıyorsun?
Gruplarıma kaleyi anlatıyorum. Bu yörede gezecekleri yerleri anlatıyorum.
O zaman bak bizim sevgili seyircilerimiz gezelim tozalım seyircisi için de bir anlatsan da sana da bir Allah razı olsun desek ya. <laughs> Hadi buyur.
Ortahisar'ımızda gezilebilecek yer çarşı içerisinde bu kalemiz var.
Evet.
Kalemizin içerisinde aşağıda oturulmuş eski evimiz var. Ondan sonra kalenin yüksekliğini, kalenin tepesine çıktıkları anda etrafta görebilecekleri çok güzel manzaraların olduğunu.
Şimdi bir şey söyleyeyim. Mesela şu anda olduğumuz buradan bu tarafa doğru bakıldığı zaman aşağı yukarı 80 küsür metre dediler.
Evet, 83 metre yüksekliği var.
Doğru mu? Öbür taraftan, arka taraftan.
Arka taraftan 130 metre yüksekliği var.
Yani sevgili seyirciler, biz buradan yukarı doğru çıktığımız zaman o yükseklik 140 basamak mı çıkacağız?
140 basamaklı. Evet.
Vay.
140 basamakla yukarıya çıkacaksınız.
Sen şimdi bu gruplarla beraber ikide bir 140 basamağa çıkıyor musun?
Hemen hemen de.
<laughs> Yoksa uyanıklık edip burada anlatıyor musun? Onlar mı çıkıyor?
Genelde onlar çıkıyorlar. <laughs> Çünkü ben diğerini bekliyorum aşağıda.
Şahanesin. Yenisini bekliyorum.
Evet.
O yüzden de öyle oluyor diyorsun.
Aynen öyle oluyor.
Allah sağlık versin. Başka?
Sağ olun.
Başka işte yani gezilebilecek buralarda bu kalenin etrafındaki yerler var.
Sevgili seyirciler, kalenin
1970 yılına kadar buraların etrafları hep oturulmuş bir ev idi.
öyle mi?
Biz de oturmuştuk öyle eski bir evde.
Ha.
70 yılında yani yeni evlere çıkıldı.
Şimdi genellikle lokantalar, restoranlar, efendime söyleyeyim konaklama yerleri, pansiyonlar var.
Evet. Evet. Hep var.
Çünkü kalenin civarında gezdiğiniz zaman görüyorsunuz.
Evet.
Yani kaleye yakın yerlerde konaklama imkanınız var.
Evet. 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 Çok güzel. Çok.
Ne oldu, siz tırmanamadınız galiba?
Evet.
Korktuk. Korktunuz mu? <laughs> Hay, biz deneyeceğiz şimdi. Peki başka ilave edeceğiniz bir şey var mı?
Yok.
O zaman biz tırmanmaya başlıyoruz. Yukarıda sevgili seyircilerimizle bizim de bir iki bildiğimiz bir şey var. Onları paylaşırız.
Tabii.
Hadi gel bakalım Süleyman. Gözün yiyor mu? Çıkabilecek mi yukarı? Yok yok, olmaz. Kamerasız olur mu?
Olur.
Olmaz.
<laughs> Olmaz mı?
Olmaz.
<laughs> Yok, ben de merdiveni.
Olmaz. Ben yalnız yürürsem olur ama kamera gelirse seyirci de seyreder.
Evet. Evet, aynen öyle olur.
Süleyman senin işine geldi değil mi? Olmaz. Kamera lazım değil mi abla?
Kamera lazım, evet.
Hadi o zaman teşekkür ederim. Allah işini gücünü rast getirsin. Görüşmek üzere. Çıkıyoruz, hadi buyurun. Sevgili seyirciler, Ortahisar Kalesi'ni tırmanmaya başladık. Aşağı yukarı 100 metreden fazla çıkacağız. Ha! Sese bak ne güzel yankılanıyor. Gel ağam gel. Bir dakika oğlum. Ah, nereye geçiyorsun ya?
Öyle mi?
Biletin var mı? Var mı? Varsa göster biletini.
Biletim burada.
Bakayım abi. Bu ne ya? Adama bak. Bir koçan bilet almış sevgili seyirci. Oo. Bir de parası var bunun üstelik.